Birleşmiş Renkler Kavurma Bürosu, buyurun.
Demek evlenmek istiyorsunuz. Hayırlısı olsun. Güzel bir karar. Elimizde size uygun bir bey var ama birazcık kilolu. Azıcık kilonun sizin için bir mahsuru yoktur umarım.
Bayılırım kilolu erkeklere.
Ya demek kilolu erkeklere bayılıyorsunuz ha? Fevkalade. Tam sizin beğeneceğiniz gibi bir koca adayı var elimizde.
Hadi hemen gidelim. Bir an önce hayatımın şişkosuyla evlenmek istiyorum.
Hadi buyurun o zaman. Hemen gidelim. Firdevs, ben hanımefendiye bir koca gösterip hemen dönüyorum.
Peki anneciğim.
Ay çok heyecanlıyım. Nihayet sonunda evlenebileceğim.
Hadi o zaman.
Ay ne yapsak acaba? Birilerini çağırıp kapıyı yıktırıp genişletsek mi?
Ya da itfaiye mi çağırsak acaba?
Ay yapmayın Önder Bey. Gazetelere, televizyonlara çıkarıp bizi rezil ederler ya.
Aa, rezil olmaktan utanan böyle bir günde fil gibi şişmanlamaz.
Hep birlikte iterek açmaya çalışalım.
Evet, deneyelim bakalım.
Ay arkadaşlar.
Ulan, hadi.
Hadi bu tarafa. Önder Bey, nasıl kalkacağız ya? Düşürdüğünüz gibi kaldırın bizi.
Çabuk kaldırın bunları buradan. Gözüm görmesin, işten kovuyorum ve zayıflamadan da katiyetle gelmesinler. Çabuk, çabuk.
Tatyana, Tatyana pide nerede kaldı?
Geldim, geldim.
Hay Allah'ım geldim, geldim, geldim bir şey bilmiyor. Geldiysen geldin.
Sizin 15 porsiyonluk özet pide gel.
Sağ ol Tatyana, sağ ol. Ya kanka biz bunları yedikçe daha da çok kilo alacağız. Hiç zayıflamayacağız ya.
Boş ver, takma kafana kanka. Ye istediğin kadar, nasıl olsa Ruhsar gelip bizi zayıflatır, zayıflatır.
Ne? Ne dedin?
Yani diyorum ki kafana takma, ye. Nasıl olsa bir yolunu bulup zayıflarız.
Ben geldim şişkocuğum.
Ruhsar'cığım nihayet geldin ya. Ay kanka, kanka yemeğe devam etsen ben geliyorum, tamam mı? Hadi, hadi bakalım Ruhsar'cığım zayıflat beni hadi.
Aa, acelen ne aşkım? Böyle de hiç fena görünmüyorsun. Hatta benim gözüme dolu dolu görünüyorsun.
Ruhsar abuk subuk konuşma Allah aşkına. Her an şimdi yağmur yağabilir, şimşek çakabilir, Arap kızı camdan bakabilir. Hadi çok bir an önce düzelt bizi hadi.
Aman tamam tamam, düzeltiyorum. Aa, bu bıyık da nereden çıktı şimdi? Ben sana zayıflama sihiri yapmıştım.
Ruhsar, şu saçmalamayı bırak da zayıflat kızım artık hadi.
Tamam, bir dakika. Şimdi hallediyorum hayatım.
Hayda! Ne oluyor bana ya? Niye istediğim sihir yapamıyorum?
Alo, kime diyorum? Ben sana ne dedim? Ben ayaklarımı uzatma dedim. Zayıflatacaksın, unuttun mu? Hadi.
Ay biliyoruz herhalde, salak değiliz ama olmuyor.
Kanka hadi gel ha, pideyi bitireceğim vallahi.
Sen ye, benim biraz iştahım yok, ye.
Sen bilirsin.
Üf ya. Neyse bari en azından ayakları düzelteyim.
Yani Ruhsar, sihirleri karıştıracak zamanı mı buldun? Alt tarafı bir zayıflatacaksın. Bunlar senin için çocuk sihiri be ruhum.
Biliyorum aşkım ama bir tuhaflık var. En iyisi gidip ben bir gözüm ablaya danışayım. Merak etme aşkım, yine geleceğim.
İyi tamam, sor gel hemen düzelt bizi.
Geldim, geldim. <laughs> Hoş geldin.
Merhaba Tatyana. Valide Sultan gel.
Eyvah, bana uygun birini getirmiş. <laughs>
Ah tombul kuşum bak, sana Filnur Hanım kızımı tanıştırayım. Mazhar, Filnur.
Memnun oldum. Tam hayalimdeki erkek tipisiniz.
Hayalinize sığabildiysen bravo vallahi.
<laughs> Benim minik kuşum, yani şimdi tombul kuşum işte böyle neşeli şişmanlardandır ya. Hem de çok şakacıdır. <laughs>
Ay bayılırım hem şişman hem de şakacı erkeklere.
Yok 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 yok, ben diyet yapıyorum yani zayıflayacağım, şişman kalmayacağım. Ayrıca bir daha da şaka yapmayacağım, hep ciddi olacağım.
Aa, ne yani bundan sonra hep zayıf ve ciddi mi olacaksınız?
Evet, senin beğendiğin erkek tipinin dışına çıkacağım Filnur'cum.
Aa, o halde ben de sizi istemiyorum. İzin verir misiniz? Aa, merhaba. Yoksa siz de zayıflayıp ciddi bir erkek olmak mı istiyorsunuz? Eğer istemiyorsanız sizinle evlenebilirim.
Yok, ben de Mazhar'ın aynından olacağım.
O halde ben de gidiyorum. İğrenç birer zayıf olun da görün gününüzü.
Güle güle Filnur'cum, güle güle.
Filnur, Filnur bir dakika. Tüh, edepsiz. Ben sana ne evlenmelik kızlar buluyorum, sen neler yapıyorsun? Yazıklar olsun sana. Tüh! Filnur, Filnur bir dakika dur kızım, dur geliyorum. Filnur, bak ama ne diyeceğim Filnur, dinle beni bir dakika.
Gözüm abla, yaptığım sihirlerde bir tuhaflık var.
Ne gibi bir tuhaflık var Ruhsar'cığım?
Yapmak istediğim şeyler olmuyor. Hep saçma sapan şeyler oluyor. Nedeni ne olabilir acaba?
Allah Allah. Acaba sihir yaparken ellerini yamuk mu tutuyorsun?
Yo, işte aynen. Böyle tutuyorum. Böyle.
Ne yaptın beni Ruhsar?
Ay. Ay çok özür dilerim gözüm ablacığım. Hemen düzelteyim seni.
Ay iyice saçmaladığının farkında mısın?
Vallahi bu sefer hakikaten düzelteceğim.
Dur yapma, istemiyorum. Sakın sihir yapma.
Çok özür dilerim gözüm abla.
Ben kendi işimi kendim hallederim.
Gördüğüm kadarıyla sihirlerinde çok ciddi bir problem var Ruhsar'cığım. Senin bu durumda sihir yapman ateş hattına medyum olarak katılmaktan daha tehlikeli.
7 paket makarna.
10 tane çikolata.
5 kangal sucuk.
2 tane helva.
30 yumurta. 10 ekmek daha. Tamam Mazhar Bey, hiç merak etmeyin, hemen gönderiyorum. Lan muhterem Mazhar Bey'in yeni siparişleri var.
Öteki siparişleri vereli 10 dakika olmadı daha Muhteşem abi.
Ben de anlamadım ama istiyorlar oğlum.
Bunlar evlerinde dinozor falan mı besliyorlar Muhteşem abi?
Hadi be sallak. Niçin dinozor beslesinler ki? Jurassic Park'ta mı oturuyorlar sanki?
Ha, doğru söylüyorsun be Muhteşem abi. Apartmanlarda hayvan beslemek yasak. Ben de o yasaklara uyaraktan kuşlarıma yemek vermedim. Hepsi öldü Muhteşem abi. Vallahi hepsi öldü.
Aferin be kuş beyinli. Konuyu ne güzel anlamışsın.
Biz yiye yiye sonunda patlayacağız be kanka.
Ha, gidişat onu gösteriyor kanka.
Peki biz iradesiz adamlar mıyız? Yemeyelim.
Ne yemeyelim be kanka?
Tabii biz ancak yemezsek zayıflarız ya.
E tamam, o zaman yarın yeni bir günle birlikte diyete başlıyoruz ve sadece marul yiyoruz, tamam mı?
Tamam kanka, sadece marul yiyoruz.
Tamam, çak.
Çak.
Tamam, bırak bunu da, bunu.
O da.
Tuz, karabiber.
Yarın demiştim ama değil mi?
Ha, evet, diyete yarın başlıyoruz.
2 çorba kaşığı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El